Merhaba, ben Murat Zengin. Konut kredi faizleri yükselmeye devam ediyor. Ziraat Bankası ve Vakıfbank geçtiğimiz hafta konut kredi faiz oranlarını bir sıfır beşe yükseltti. Kamu bankaları içerisinde sadece Halkbank sıfır konutlar için sıfır seksen yedi oranında, ikinci el konutlar için ise sıfır doksan dokuz oranında kredi vermeye devam ediyor. Ama yarından itibaren o da faizlerini arttırabilir. Aylardır konut üzerinde konuşuyor, analizler yapıyoruz. Kredilerin düşürülmesiyle gündeme oturan konutlar daha uzun bir müddet daha gündemde kalacağa benziyor. Herkesin ilgisi konutlara yönelince bu işin içinde olanlar da olmayanlar da bu konuyla ilgili yorum yapar oldu. Ve genel yorumlarda hep kötü yönde olan yorumlar oldu maalesef. Şimdi konut almayın zarar edersiniz diyenler mi dersiniz? Şimdi almayın altı ay sonra konut alırsanız yarı fiyatına alırsınız diyenler mi? Peki gerçekten böyle bir şey olabilir mi? Ben on yedi yıllık emlak sektörü geçmişimde çok şiddetli krizler de gördüm ama yarı yarıya düşen fiyatları hiç görmedim. Şimdilerde duyduğum söylemlerden bir tanesi de fiyatlar düşmeye başladı, daha da düşmeye devam edecek. Piyasa şartları üzerinde fiyatlandırılmış evlerin fiyatlarının düşeceğini zaten defalarca kez söylemiştim. Bu düşüşlere bakarak fiyatlar düşüyor demek doğru değil. Şimdi ev almanın zamanı değil diyerek konut alıcılarını etkilemek, gerçekten eve ihtiyacı olup da kararsız kalan insanları zor durumda bıraktı. Aldığım bir mailde konut kredileri düşürüldükten sonra ev almaya karar verdik. Ama birçok kişiden ev fiyatlarının düşeceğini duyduk. Beklemeye karar verdik. Ama her geçen gün konut kredi faizleri artıyor. Bu artış daha sürer mi? Şu anda ev almamız doğru mu? Diye sormuş bir izleyicim. Bu durumda olan belki binlerce kişi var. Sürekli fiyatlar düşecek söylemlerini duyan kişiler ister istemez beklemeye geçiyor. Ama oturmak için bir ev almayı düşünüyorsanız ve ödeme güçlüğü yaşamayacağınıza inanıyorsanız almanız doğru karar olacaktır. Kısa vadede bir daha sıfır altmış dört oranlarını görmemiz mümkün değil. Faizlerin yükselmesiyle konuta talebin azalacağını savunanlar Haziran ve Temmuz aylarındaki satışları baz alarak konuşuyorlarsa haklılar. Ama zaten bu aylarda yapılan satışlar normal dönemdeki satışların çok çok üzerindeydi. Kredilerin düşürülmesiyle beklemede olan konut talepleri bir anda patladı. Temmuz ayı ile ilgili ilk açıklanan verileri geçtiğimiz hafta değerlendirmiştik. Ağustos ayına baktığımızda da yine satışların yüksek olacağını söyleyebilirim. Satışların ve konut talebinin yüksek olması elbette fiyatları yükseltti. Bazı mal sahipleri ve inşaat firmaları fiyatlarını fahiş derecede arttırmış olsa bile piyasada normal düzeyde artış yapılan mülklerde yok değil. Daha önce de söylediğim gibi yapılan satışlar zaten piyasa şartlarında satılan gayrimenkuller. Bu tip konutlar piyasada hala mevcut. Uzun lafın kısası, konut ihtiyacınız varsa ve ödeme güçlüğü çekmeyeceğinize inanıyorsanız bir an evvel alacağınız evi alın.
Çünkü faizler daha da yükselecek ve evlerin fiyatları beklediğiniz oranda düşmeyecek. Yıl sonuna kadar neler olabilir bir de ona bakalım. İkinci pandemi sürecinin yaşanabileceği söylenen bugünlerde gerçekten böyle bir şey olur da yine evlere kapanmak zorunda kalırsak tüm piyasalar gibi emlak piyasası da yavaşlayacaktır. Dikkatinizi çekerim, yavaşlayacaktır diyorum. Çünkü yaşadığımız pandemi sürecinde bile satış ve kiralamalar devam etmişti. Bilhassa konut zorunlu ihtiyaç olduğundan her dönemde alım satımı devam eder. Bu yaşadığımız kriz dönemlerinde de hep böyle olmuştu. Emlakta doğru yatırımı yaptığınızda zarar etmeniz çok zor. Her zaman güvenli liman olarak görülen ve her zaman değerini korumayı başaran bir yatırım aracı olarak karşımıza çıkıyor emlak. Her zaman söylediğim gibi emlak yatırımı hassas bir konudur. Emlak yatırımı yapmadan bölgesinin uzmanı gayrimenkul danışmanlarından mutlaka hizmet alın. Bölgesinde uzman gayrimenkul danışmanları size para ve zaman kazandırır. Sağlıcakla kalın.